Bu kamufle etmemin sebebi ne? Ee, yağmurda e, motora zarar gelmesin diye böyle kapatıyorum. Evet. Şu. Evet, böyle iniyoruz. Arkadaşlar, inerken çapraz bu şekilde ineceksiniz. Tak. Böyle hop hop. Siyah. Evet. Suyumuzu öyle. Evet. Nescafe mi kahve mi içeceksiniz?
Ben Nescafe.
Tamam. Ee, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lanetullah aleyke ya iblis la'in la'anekallahu femen aleyke Süleyman İbn Davud Süleyman lehvarina. Kullanılmamış böyle bardaklar var. İsterseniz cam bardak getireyim. Nasıl isterseniz?
Tamam.
Tamam, peki. Şimdi çünkü e, ben her şeyi ölçülü yapıyorum.
Hı hı.
Köpüklü seversiniz mi?
Hiç fark etmez abi.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi bunu kapatabiliriz artık. Evet. Şimdi suyumuzu koyduk. Suyu koyduk. Vallahi depremden sonra iki, iki seneden beri buradayım. Burada yaşıyorum. Huzuru burada buldum yani bu mağarada. Bu mağara belki kaç bin tane e, seneden beri e, bu vardır yani. Yıkılmamış. Bakın hiçbir bir çatlaklık olmadı. Vallahi günüm çok iyi geçiyor. Huzurluyum. E, herkesten uzak. E, Defne Kaymakamı istediğin yerde konteyner vere, verebilirim dedi. Ama ben burada huzuru bulduğum için burada kendimi mağaraya verdim. Yaşadığım kabir burası. E, devam edeceğim. Vallahi günde işte geliyorum, bulaşık, çamaşır yapıyorum. Ee, bazı işte temizlik yapıyorum burada. Yemeğimi hazırlıyorum. Kendim yiyeceğim yemekleri. Güzel bir anılarım oluyor burada. Herkesten uzak, doğada, doğayla baş başayım. İki seneden beri burada yaşıyorum mağarada. Eğitimsiz insanlar çoğu e, ters yorum yapıyorlar. Ama e, benimle oturmadıklarından dolayı, sohbet etmediklerinden dolayı beni tanımıyorlar. Onun için farklı yorum yapıyorlar. Onları e, zekaları bol olsun diyelim. Baş... Evet, e, çoğu misafirimiz geliyor. Antep'ten mesela karı koca geldiler. Yukarıda terasta yattılar. Yatak verdim, orada yattılar. Yok, kesinlikle e, burada pencere olmadığından dolayı e, içerisi sıcak. Sıcak bir ortam yani. E, ihtiyacım olmuyor. Ne kadar yağmur, kar, soğuk, don olursa olsun hiç üşümüyorum burada ben. E, yılan geliyor, e, fare geliyor. E, yani yılan, ben birkaç tane duam var. Onları ediyorum. Geri gidiyor yılanlar. Sıkıntı yok, yemiyorlar. Bir yatağımda geçen vardı üç ay önce. Bu, bu yatağımdaydı, pardon öbür tarafta. E, yatağıma girmişti. Geldim yatağa, bir baktım <laughs> yılan. Sonra tuttum o tül perde var ya, onunla aldım dışarıya, dedim git ya mübarek. Gitti. Evliyim. E, üç tane çocuğum var. İki tane ilk eşimden, ikinci eşimden de bir tane oğlum var Lübnan'dan. Mağara hayatı doğal. E, herkes yaşayamaz burada da. E, ben e, farklı bir insan olduğum için yaşıyorum ben. Evet, bütün e, ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Sadece burada işte e, lavabo e, alafrangaya aşağıda bir e, foseptik yapmaya çalıştım. E, köyün borularını kırdım. Artık şimdi farklı bir şey yapacağım inşallah. Elektrik sıkıntım var. İşte güneş paneli imkanım olursa yapmaya çalışacağım. Paneli e, çamaşır makinemi çalıştırmak için buzdolabım var. İşte bunları çalıştırmak için sadece. Ee, arka taraftan bir yol var. Ben motorla geliyorum. Daha önce bisikletle geliyordum. Sonra e, hayırseverler bana motor aldı.
Kirecimizi burada koyalım. Evet. Evet. Suyumuzu alalım. Hı hı. İki bardak yeter. Evet. Evet. Şu havlu senin. Öyle. Öyle yatıyoruz. Bir de burada şey var. E, fareler e, kaçsın diye şey koymuşum. Bak ses çıkarıyor. Bunlar yatarken. Ya gece geliyor başımın üstünden geçti. Saat üçte. Sonra çıktım şeye, masaya çıktı, bir helva vardı. Helvanın üstüne tık tıkladı. Çok zekiler ha.